Bugün özel bir gün. Çünkü bugün siyah pembeye karşı, pembe de siyaha karşı. Evet, bu çok güçlü çarpışma. Biz ise sadece izleyeceğiz. Ama başlıyor. Yerinizi tutun. Bir saniye, bu ne muhteşem bir şey. Galiba anlaşıldı. Bunlar burger. Emma bir dakika bile beklemeyecek. Bu çok leziz. O ise açlıktan ölüyor. Ama ketçap eksik. Ve iyi Lily arkadaşına yardım ederken Emma bir şaka düşündü. Peynirin yerine bir havlu koysa ne olur acaba? Galiba şimdi çok komik olacak. Yakalandın. Pembe giyinen arkadaşımız gücünün farkında değildi. Ve şimdi burgerinden birkaç parça kaldı. Evet, tetikte olmak gerekiyor. Hmm, lollipop? İyi ama az galiba. Ama siyah katılımcı da bir hazine var. Tatlı seven için tam yerine. Tamam, Emma paylaşmayacak. Ama Lily onu artık ikna etmeyecek. Kendi şekerini yiyecek ve tadını çıkaracak. Küçük ama lezzetli. O yüzden gösteriş yapmaya gerek yok Emma. Acaba Emma bir gram olsa da havalı mı? Hiç sanmıyorum. İki saat böyle lollipopunu mu yiyecek? Çok sıkıcı. Emma öyle de basit olmadığını göstermek istiyor. Nasıl bu fikir ama? Vay, yeni bir şeye benziyor. Ama bir dakika, bu ne koku? Ups, dilin yanmadı mı? Çok acıtıcı. Evet, onu söndürmek gerekiyor. Bir kova su ve dili yine normal derecede. Tamam, bazen hız çok da iyi bir şey değil. Durun, biz kaktüs sipariş etmemiştik. Bu yemek bile değil. İğne gibi ya. Bir çıkış yolu olmalı. İyi ki Emma böyle akıllı. İğnesiz yemeli bir şeye benziyor galiba. Ama ne yapsalar da iğrenç bir şey.
Lily ilginç bir yol buldu galiba. Oo, sanırım hoşuna bile gitti. Hadi bakalım. Sakız kaktüse benzemez. Bu öyle bir şey ki herkes seviyor. Kızlar da aynı fikirde. Emma hemen açtı sakızı. E aferin, uzatmasın. Zamanı değil, sakızı çekip uzatmak lazım. Vay be, bakın bakın nasıl büyük bir balon. Ama Lily yan geçemez. Bum! Emma canavara benziyor şimdi. Bakalım Lily ne düşünecek. Hmm, çilekli sakız. Çok güzel. Emma balonla olan hikayeni unutmuyor. O yüzden sinsi bir plan yapıyor. Lily güzel güzel sakızını çiğnerken Emma bu turun bitmesini bekliyor. Vay be! O bile böylesini beklemiyordu. İyi yolculuklar Lily. Baksanıza bu dudaklara. Günümüzde büyük dudaklar çok popüler. Şöylesi olsa nasıl olur? Ama bunlar çok ama çok lezzetli. Kopmak olmuyor. Vay be. Bunların içinde şerbete benzeyen bir şey var. Galiba çok güzel. Güzel söz mü? Uzay tadı. Tatlı sevgisi Emma'nın komik bir erkeğe dönüştürdü. Galiba bir Fransız bıyıkları, öyle değil mi? Lily çok beğendi. Ama Emma gülünç görünmek istemiyor. Ve kızmış haliyle pembe marmelatı paramparça ediyor. Sadece Emma salak ve gülünç görsenmesin diye. Uf Lily, tüm şire içinde. Kurabiyeler çok güzel. Lezzetli görünüyorlar. Çok tatlılar. Lily onları çok seviyor. Yüz tane yiyebilir. Tabii ki yaramazlık yapmak da istiyor. Ve Emma yakalandı. Sanırım bu challenge'de gözünü kapatmak iyi bir fikir değildi.
Of, Lily az kaldı yakalanıyordu. Wow, Emma acı biberli kurabiyeni yiyor. Her şey de yolunda gibi. Durun. Galiba biberin etkisi başladı. Acaba küsmesem mi? Ama komik şaka oldu. Vay, ilginç bir şey. Gelin birlikte anlayalım bakalım. Jöleye benziyor. O mu? Tamam. Emma poşetin içine bakıyor. Ne var orada acaba? Galiba bir şeyler alacak. Bu büyük bir patlayan karamel. Böyle sarma gibi yapıyoruz. Ve ısırıyoruz. Süper. Mega patlayış. Çok güzel ve çok eğlenceli. Lily tekrarlamak istiyor. Ama Emma yolunda gitsin istemiyor. Fazla döküldü. Çok üzüldüm. Bir saniye Lily. Öyle çok yeme. Dur, patlayacaksın. Boom. İyi ki <laughs> yanakların yerinde. Uf. Emma kötü bir şaka oldu. Önceden düşün, tamam mı? Oyun devam ediyor. İlginç bir şeyler var. Bu şişelere bakın bir. Çocuklar şöylesini sadece rüyada görüyor. İçi şerbet ile dolu. Ama emzikle içmek rahat değil. Vay be, Lily gülünç haline katlanamıyor. Ve seni alıp Emma'ya güzel bir hamam keyfi yaptı. Biraz soyusun. Bakın, burada iki ayrı renkte kola var. Pembe olan kesin yeni tat. Ama Lily nedense sade olanı istiyor. Yine Emma su içinde. Sabrı taştı. Galiba Lily de anlamalı. Yani öylesine. Dengelemek için.
Sıradan bir gün. Herkes kendi işleriyle meşgul. Kate, Jess ve Andy şimdiden çok çalıştılar. Ama şimdi bir şeyler yemenin zamanı geldi. Bunu görmezden gelemiyorlar çünkü karınları bayağı gürültülü. Ama Andy bunun sade bir akşam yemeği olmasını istemiyor. Yuvarlak, üçgen ve kare diye bir meydan okuma düzenlemek istiyor. Vay canına, öğle yemeğinde karpuzlar. Herkese de bayağı büyük. Ama Andy de kare şeklinde. Jess'in bir üçgeni var. Ve bu sefer sadece Kate şanslı. Onda daire şeklinde. Ama sonuçta yuvarlak bir karpuzla herhangi bir şekil verebilirsiniz. Asıl önemli olan istek ve bıçak olması. Harika, bir daha da ilginç, sanki bir mermerin yanında heykeltıraş. Kate'de en kolay görev. Bıçakla tek bir hareket ve önünde ihtiyacı olan şekil. Bir kaşık almış ve yapabileceğini her yerde yuvarlak bir şekilde oluşturuyor. Andy ile Jess işlerini ciddi yapıyorlar. Karpuz parçaları tüm yönlere uçuyor. Kendilerini o kadar kaptırmışlar ki bu karpuzu daha yemeleri gerektiğini unuttular. Gücünüz tükendi galiba. Ne karpuz ama. Bir hafta dinlenin siz. İşte yeni bir görev geliyor. Şimdi buna doğru şekil vermemiz gerekiyor. Bu arada bu ne? Herhangi bir fikir var mı? Andy ne yapılması gerektiğini ilk anladı. Oldukça iğrenç görünüyor ama kurallar böyle. Kate de başlamalı. Ama bunu yapmak istemiyor. Ve Jess bu garip koşullardan hiç memnun değil. Kate, evet, tabağındaki hardal bir şanssızlık. Ama Andy bayağı mutlu. Ama Kate neşesini biraz düzeltmeye karar verdi. Pislik. Neredeyse mükemmel kareyi mahvettin. Neyse, Andy her şeyi düzeltti.
Ama diğer taraftan yeni bir sorun var. Jess de müdahale ediyor. Peki en iyisini kim yaptı? Bakalım. Kesinlikle Andy değil. Bu kare, kare gibi değil. Hadi ama bu kadar endişelenme. Belki de sonraki turda kazanırsın. Pizza sıcak ve lezzetli. Yarışmacılardan biri hemen bir parça kaptı. Ancak Andy bu duruma razı değil. Üstünde kare şeklinde bir sosis var. Pizza iyi ama sosissiz. Kate durumu farklı görüyor. Bakın çocuklar, kare sosisleri yine koymanız gerekiyor. Ve işte bu üçgen parçayı da öyle. Hepsi pizza yuvarlak olduğu için. Daire de Kate'in şekli. E, işte her şey adil. Öyle olmasına öyle de ama bu masadaki başka hiç kimse bu adaleti sevmedi. Bir dilim bile vermeyecek mi? E verme, aç gözlü. Çikolatalı kek mi? Gerçekten mi? Andy geçen turdaki Kate'in taktiğini kullanmak istiyor. Ama kare ve dikdörtgen farklı şekiller Andy. Bu yüzden deneme bile. Andy dört köşenin hala dört köşe olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. Ama bu işe yaramıyor. Sessiz olun. Kate bu tartışmanı bıktı. Ya bıçak var işte. Şimdi herhangi bir şekil keseceğiz ve işi bitecek. Daire, üçgen veya kare. Bu çikolatalı kek tüm haliyle güzel. Tek soru şu. Fazla yersen sen hangi şekle dönüşeceksin? Ama ne kadar lezzetli. Limonata tam zamanında. Kek çok lezizdi ama şimdi susadılar. Kate sanki önceden hazırlanmış gibi. Bardağı gereken şekilde. Andy sen kaseden içecek misin? Gerçi ne fark eder ki? Daha da iyi. Böyle bir kaseye fazladan dökebilirsin. Jess, görünüşe göre kimsenin kıyafeti buruşuk değil. Ya da limonatayla diye ne yapacaksın bilmiyor musun?
Hayır çocuklar, bu çok kurnaz bir hareket. Üçgen bir ütü. İçecek için iyi bir yer. Tabii nasıl kullanacağını biliyorsa. Evet, daha önce arkadaşlar böyle bir şey görmemişti. Herkes patateslere saldırmaya düşünmeden bile hazır. Ama bu mücadelenin kuralları varsa ne olur? Burada beynimizi çalıştırmalıyız. Herkesin bazı fikirleri varmış gibi görünüyor. Jess ne yapıyor acaba? Her şey çok basit. Üçgen şekil bir durumda zor değil. Bu harika fikir herkes tarafından kabul edildi. Yapabilecekler mi? Sanırım iyi iş çıktı. Patatesleri geometrik şekiller şeklinde dizmek çok eğlenceli. Çocuklara nasıl ilginç. Ve şimdi yiyebilirsiniz. Tabii ya, tüm kurallar yerine getirildi. Hayatın tadını çıkarabilirsiniz. Dondurma. Ama burada açıkça bir sorun var. Hiçbir şekilde doğru şekil veremezler. Kate dışında herkes onu unutması gerekecek. Yine yuvarlak bir şekle sahip olduğu için şanslı. Diğerleri sessizce kıskanıyorlar. Evet, Jess'in bir fikri var. Buldu. Ya üçgen bir waffle kullansak? O zaman herhangi bir kuralı ihlal etmez. Andy, ama sen herkesi aştın. Çikolata. Çikolatalı dondurmadan daha iyi ne olabilir ki? Kate, Andy ile biraz takılmak istiyor. Çünkü herkesten önce dondurmasını yedi. Bırak kurabiyelerini öyle yesin. Peynir. Ya bu sevenler için. Ama Andy buna bayılıyor. En azından en anlaşılır seçeneği var. Ama bakın kızlar daha ilginç bir şeyler almış. Jess, bu küflü peynir mi? Kokuya ya. Kate'in de erimiş ve korkunç derecede sıcak peyniri var. Dokunmak bile tehlikeli. Andy peyniri peynirle birleştirmeyi düşündü. Lezzetli.
Mm.
Tamam. Bu yeni bir fikir. Kate'e yardımcı oldu. Peynir artı peynir artı peynir. Daha lezzetli ya da tuhaf bir şey olmalı. Yaşasın, işe yaradı.
Makarna. Ama her şey o kadar kolay değil. Her porsiyon için kendi sosu. Her katılımcıya ne düştü? Entrikalar büyüyor. Tamam, sadece denemeliyiz. Jess ilk. Cesur kız. Tamam, bu her neyse bilmek bilmemekten daha iyi. Of, bu garip bir şey. Makarnaya hiç uymuyor. Ama yalnız kendi başına enfes resmen. Andy de cesaret etti. Kate hiçbir şeyden uzak durmuyor. Çocuklar iyice soslarını makarnaya döküyorlar. Deneme zamanı. Kate'in durumu iyi. İyi değil de bayağı iyi. Andy ama şanssız. Bu iğrenç. Acilen ağzınıza bir tatla ilgili bir şeyler yapmanız gerekiyor. Kate sosunu ver. Ama gerçek bir savaş başladı ve içinde sadece Jess zararlı oldu. Pekala millet, dikkatli olun, tamam mı? Sanırım her şeyi yediler. Bir şey kalmadı. E maalesef meydan okuma bitti. Biraz üzücü bile. Çok eğlenceli ve ilginçti. Daha önce hiç böyle bir şey görmediler. Geriye kalan tek şey her yeri temizlemek ve yeni bir şey bulmak, değil mi? Meydan okuma harikaydı. Kanalımıza abone olun ve linkini arkadaşlarınıza gönderin. Birlikte gülün. Önümüzde hala çok güzel videolar var. Güle güle arkadaşlar.